Kar başladı.
Evet. <laughs> Tam biz çıktık, kar başladı maşallah. İnceden inceden çok güzel atıyor.
Hava soğuk, sobamızı hemen bir yakalım.
Yakalım.
Cümleten selamünaleyküm. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Daimden yeni bir videoyla beraberiz. Tam geldik, kar yağışı başladı. Bakalım bizi nasıl bir gün bekliyor. Bir şeyler pişireceğiz, bir şeylerle uğraşacağız. Herkese şimdiden iyi seyirler. Canım sen de hoş geldin.
Hoş buldum. <laughs> Herkese merhaba. Yeni bir dağ eviyle baş başayız.
Evet, hadi bakalım sobayı bir yakalım.
Hadi.
Hızlandı.
Evet. Bayağı hızlandı hem de.
Kar yağışında ilk gelişin, hadi bakayım.
<laughs> Evet. Hiç buradayken yağmamıştı.
Evet.
Isındın mı?
Isındım. <laughs> Dışarıyı gördüm. <laughs> İçim bir buz tuttu ama sobayı görünce ısındım hemen. Maşallah ne kadar hızlı yağıyor.
Oturulmayınca biraz ısınması sürüyor ama. Kar yağışında ilk defa geldin. Çok istiyordun.
Evet ve gerçekten bu kadar güzel yağıyor yani.
Çayımızı bir demleyelim bakalım, daha kar manzarasında çay içeceğiz bugün.
İnşallah.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ve toprak ev olunca <clears throat>
Evet, ne kadar süpürsen de dökülüyor.
her geldiğimizde mecburen tekrardan süpürüyoruz.
Hiç önemli değil.
Kar büyümeye başladı. Çok sakin bir hava oldu. Gelirken rüzgar vardı biraz. Kolay gelsin.
Sağ ol. <laughs>
Bir şeyler yapmışsın buralarda.
Arta kalan kumaşlarımı değerlendiriyorum.
Ne güzel olmuş minik dolabımız. Eline sağlık.
Demek.
İyice sis bastırdı ve yağış hızlanmaya başladı. Ne güzel yağıyor maşallah.
Evet. İyice hızlandı.
Evet.
Domates koymam lazım.
Ev iyi ısınmış ya.
Isındı. Güzel oldu.
Acıktım.
Ellerine sağlık.
Senin de eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Meguzum. <laughs> Eskiden annelerimiz öyle derdi. Meguzum. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim aç açıkta kimseyi bırakmasın. Amin.
Amin. Sıcak.
Olmuş mu?
Güzel olmuş, ellerine sağlık.
Senin de eline sağlık. Beraber pişirdik. Birimiz video çek, birimiz dışarı çık, birimiz domates kıy derken tekrardan kar yağışı başlıyor. Soğukta yine beni buralara getirdin demiyorsun değil mi? <laughs>
<laughs> Demiyorum demiyorum. Güzel oldu. Kar yağışı seyrettik en azından. Bu sene rahmet az oldu.
Evet.
Görebildiğimiz kadarı bile mutlu ediyor şükür Rabbime.
Eski videolarımı izledin mi? Burada bu vakitler bazen diz boyu kar olurdu. Bu sene en fazla herhalde bir gün kalmıştım ya burada 20-30 santim kar vardı. En fazla oydu.
Geçen sene bile bundan fazlaydı ya. Rabbim rahmetini esirgemesin. Ona o kadar çok ihtiyacımız var ki.
Amin. Bahçemizi de ekeceğiz. Az kaldı.
Evet. <laughs> Hem de bu sene Allah nasip ederse düzenli ve daha bakımlı olacak eğer bir aksilik olmazsa.
Hem de komplesini ekelim bu sene. Geçen sene yarım yapmıştık. Deneme amaçlıydı.
Seydişehir'e gidersek çilek fidanı fidesi getirelim.
Evet, o aklımda. <laughs> Çünkü çileksiz olmaz.
Evet. Bu 2 sıraydı. 4 sıra falan çilek yapalım.
Sol tarafı yine ona bırakalım çileğe. Hele bu o yediğimiz çilekteki tat ne muhteşemdi ya. Ben bizim köydeki evin önünde çilekte bile o kadar o tat yoktu yani. Bak o da tamamen doğal ama zannedersem biraz daha yukarıda oluşundan buranın.
Efsaneydi ya. Çilek çiçekli şekilde fideyi getirdik. Yeşil çilekler de vardı üstünde. Burada kızardı. Doğru dürüst sulayamadık da zor tuttu ama bir tat vardı çilekte. Acayip ya. Böyle kurutulmuş gibi sanki.
Evet, bir değişik çok sert çilek ama hani çok lezzetliydi.
Yani böyle 10 çilek birleşmiş de sanki bir tatlı bir şey oluşturmuş gibi.
Ama domates de başkaydı canım. Hiçbir şeyin hakkını yiyemem. Salatalıklar da bir başka. Rabbime şükürler olsun nasip etti, patlıcan bile yedik. Patlıcanımızı, biberimizi.
Evet. Patlıcan bayağı yedik sonradan. Kar yağmadan önce hala çiçek vardı.
Çay içecek misin? Katayım mı?
Çay mı içelim? Doldururum ben otur.
<laughs> Diyecektim, içimden geçiyordu da bunun kapağı çok sıkı ya normalde. Düşmez herhalde demiştim.
Şunu da bir de yiyeyim ben. Sağ olasın. Çiçekleri hatırladın mı?
Hatırladım, yazdan kalma çiçeklerimiz.
Evet.
<laughs> Yazın evet soframıza toplayıp getiriyordun ara ara.
Bu evlilik teklifi ettiğimdeki çiçekler.
Biliyorum. O yüzden hiç kaldırmadım.
Kahvaltı.
<laughs> Şok etmiştin o gün beni.
Arada yaparım öyle şeyler diyeceğim de o bir kere olur. Başka olur.
Bir kere olsun zaten.
Yani başka şeyler olur da onu bir kere yap. Bir kere yapılır o.
<laughs> Çok fena kandırmıştın. <laughs> Buradan kar yağışı izlemesi de güzel oluyormuş. Niye senin sürekli buraya kaçtığını anladım şimdi <laughs> beyefendi.
İnşallah ileride evlendiğimiz zaman kalırız da.
İnşallah.
Evli olsaydık şu an imkanı yok. Gitmezdik ya. Sabah çok güzel oluyor böyle gece kar yağdı mı. Sabah bir de kuşların ötüş zamanı geldi. Bu kara tavuklar var ya. Farklı bir ötüşü oluyor baharın. Özellikle de sabah ezanı okunduğunda normalde zor uyanırım. Kolay kolay uyanmam, uykum ağır ama o kuşların sesine uyandım burada.
Baharın ötüşleri bambaşka oluyor onların da.
Özellikle burada o kuş köyde ötmüyor mesela. Bu kadar yoğun değil köyde. Burada ayrıca bir ötüşü var. Yoğun bir şekilde.
Ne güzel işte. Az olan şeyleri duyabilmek daha çok önemli bana göre.
Kar hızlanmadan insek mi ne yapsak?
Bizim köyde kar yağmıyor ama şu an buraya yağıyor. <laughs> Hiç bırakıp gidesim gelmiyor.
Kar anlamadan inmemiz lazım çünkü
Evet, geçen defa da geçe kalmıştık.
soğuk.
Buradakiler öyle demiyor. Soyuk. <laughs> Bazı teyzeler diyor çok hoşuma gidiyor.
Soyuk.
<laughs> Soyuk. İlk duyduğumda çok garibime gitmişti, böyle bir değişik gelmişti ama alıştım. <laughs>
Tekrardan bulgurcuk başladı. Biz buna kar döşeği deriz. Kardan önce genelde. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Gel beraber olsun.
<laughs> Geliyorum.
Mükemmel bir yağış var.
Evet, hava kararmadan inmemiz de lazım aynı zamanda.
Ama çok güzel yağıyor.
Allah izin verse ileride kalacağız.
İnşallah.
Ömrümüz olursa.
Bembeyaz etti her yeri.
Niye geldiğimi anladın mı buraya?
Anlat. <laughs> Bugün ben olmasaydım kalırdın sen burada.
Bugün evet. Ama yarın işimiz de var.
Evet.
Beyazladın mı sen?
Beyazladım.
Az daha böyle yağarsa <laughs> bayağı bir kar yapar.
Hadi gidelim.
Gidelim. Geç kalmadan.
Yolu tutalım. Evet, daha yine veda ediyoruz. Genelde böyle havada kalırdım ama bugün Zehra ile geldik. O hiç kar yağışında gelmemişti.
Ama nasıl güzel yağıyor.
<laughs> Maşallah, inşallah devam eder bu şekilde.
İnşallah.
Köye doğru gideceğiz. Kar iyice şiddetini arttırdı inerken. Taşlara dikkat et kuzum.
Tamam.
Köye kardan adam olarak ineceğiz herhalde. Pardon, kardan adam ve kardan bayan.
<laughs> Beyazlamış her yerimiz.
<laughs> Bembeyaz olduk. Daha yokuşa inmedik bile. Köyümüz nerede? Köy görünmüyor.
Hiç kapatmış.
Hafifledi burada biraz.
Evet. Ama bembeyaz etmeye yetti. <laughs> Her yerim bembeyaz.
Köy göründü.
Evet. Göründü.
İyi ayarlamışız vakti. Tam karanladı, köye indik.
Evet, çok.
Burada karaz yeni başlıyor. Hafiften burayı da beyazlatmış.
Orada bir köy var yakında.
Bizim köyümüz.
Bizim köyümüz. <laughs> Mükemmel yağıyor. İyice büyüdü.
Gerçekten büyüdü.
Köyde tutmamış ama yeri yeni tutuyor.
Kenarlara başlamış beyazlatmaya.
Artık demezsin kar yağarken beni dağ evine götürmedin diye.
Deme. <laughs> Güzellikte gittik Allah'ın izniyle.
<laughs> Evet, nasıldı dağ evi?
Muhteşemdi. <laughs> Gerçekten çok güzel bir gündü. Her şey için teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim benimle geldiğin için.
İnşallah izleyenlerimiz de memnun kalır, beğenirler. Bizim için çok güzeldi.
İnşallah.
Onlar da beğenirlerse daha mutlu eder bizi.
Kar yağışı arttı iyice.
Evet. Güzel lafaladı.
Videomuza da burada veda edelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.